Yazabilirsiniz eğer Discord'umuza kayıtlıysanız.
Sen toplarım onları. Dolar ne kadar? yedi lira dolar mı? Dolar da sekiz lira de. Sterlini bilmiyorum. on lira mı? yirmi beş mi yapıyor? Aynen. He.
Bizim yirmi beş paramız.
Vallahi ülke battı ya. Bunu çıkarmaya çalışıyoruz da çıkmıyor. Aa abi bu adam gülüyor. Joker bu.
Çok hoşuna gitti.
bir dolar, bir sterlin, bir euro kaç Türk lirası eder?
bir dolar, bir euro, yetmiş beş kuruş.
Trendyol linkimi hani satın almış birileri.
İran'da gidin yetmiş beş kuruş. Evet. Türkiye, Türkiye daha değerli ya. Neden sordunuz? Ekonominiz sıfır. <laughs> Yani siz buna ekonomi diyor musunuz? Şöyle bir bak etrafına, doğru düzgün çalışan var mı etrafında?
Niye? Bence güzel maske. Niye beğenmediniz ki?
He? E sen niye burada dışarıdasın? Doğru söylüyorum. Bak görüyor musun? Ekonomimiz çok iyiymiş demek ki.
Euro'yu sekiz liradan hesap edersek dolar e, altı lira. Sterlin de dokuz liraydı. altı
Dolar altı lira mı? Dolar şu an kaç? Evet arkadaşlar, dolar şu an yedi buçuk.
sekiz, on dört, on beş.
yirmi beş lira falan eder. yirmi beş o civarda. Ekonomi batmış zaten, biz mi kurtaracağız?
Neyse, yanlış hesaptan doğru cevaplar buldum.
Biz ekmeği dolarla mı alıyoruz?
bir dolar, bir euro, bir sterlin kaç Türk parası eder?
Onu e, hiç kimse çözemez, ben de çözemem, bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sadece Leonardo Vinci'nin e, şifresini çözerim ama onu çözemem. Çok üzgünüm. Sadece e, sizinle ilgili çok güzel şeyler duyuyorum. Harikalar yaratıyorsunuz. Sizi tebrik ediyorum.
bir euro, bir dolar, bir sterlin kaç T L yapıyor?
Ablacığım dur, sen bayağı yanlış anladın da neyse.
Bir Türk lirası edemese de yirmi sekiz lira civarında bir para ediyor.
<laughs> Abla ne diyor ya?
Ne hissediyorsun?
Yani bilmiyorum. Dövizimiz yok. Fakiriz biz.
bir dolar altı lira galiba şu an. O diğerleri hakkında bir fikrim yok.
Hmm.
Şaşırmadım.
Hepsini toplamamı mı istiyorsunuz?
Oha, kulaklık için çok mantıklı bir yer yalnız. Ay kulaklık diyorum ya, şu maske için.
Yok toplayamazsan yeni çıktım dersten.
bir dolar, bir euro, bir sterlin. bir sterlin dokuz. Euro yedi. Dolar, dolar da tahminimce euroya göre düşüktür. altı yetmiş beş. altı yetmiş beş, yedi, on üç yetmiş beş, yirmi iki yetmiş beş. Vallahi yani artık devlet büyükleri daha iyi bilir yani bu işleri.
Euro.
Onların düşünmesi gerektiğini düşünüyorum.
<laughs>
Birazcık öyle çok omelliye kaçıyor. <laughs>
bir dolar, bir euro, bir sterlin kaç Türk lirası yapar?
Kadarını bilmiyorum ama Erdoğan baba keyiz bir adamdır. Erdoğan keyiz. Tayyip baba.
bir dolar, bir
Abi bizim halkımız niye böyle? Dur tamam, o fikrini de söylersin, önce bir konuya cevap ver. <laughs> Git direkt farklı bir yere cevap veriyor ya.
euro, bir sterlin kaç Türk lirası yapar?
<laughs> Euro.
Ne olur yani işte ne bileyim işte vallahi olur işte.
Ha?
Hastane işte.
Ha?
Rahatsız yani böyle köyde. Yani ben dün
Dayı ne dedi, anlayan var mı? <laughs> <laughs> Ne diyorsun ya? Allah Allah.
Kızım evlen, evliyoruz. Yasak diyor. Bir şey getirmiyor yani.
Euro altı buçuk T L, sterlin dokuz.
Yani ben dün kızım evlen, evliyoruz. Yasak diyor. Bir şey getirmiyor yani.
<laughs> Amin. Alt yazı aç. <laughs> Ay amin.
Euro altı buçuk T L, sterlin dokuz buçuk T L diyebiliyorum ama Euro da Euro yedi lira falan diye düşünüyorum.
Euro sekiz değil mi şu an?
Toplamı mı? Toplam altı, yedi desek on dört, yirmi üç lira falan. Abi ekonomi çok kötü ya. Dediğimiz gibi işte. Bilmiyorum, bir yurt dışı hayali var.
Bir şey söyleyeceğim. dokuz mu olmuş? Bir şey söyleyeyim. Herkes nasıl yanlış hesap yapıp doğru cevaplara ulaşıyor ya kısmen.
Ama
bir dolar, bir sterlin, bir euro kaç Türk lirası ediyor?
bir dolar. bir dolar yedi iki yüz. bir euro sekiz yedi yüz. Ha, bir sterlin dokuz.
Dokuz buçuk. Dokuz yirmi beş.
Biz emekliyiz zaten, kıt kanat geçinen insanlarız. İflas, imdat.
Bakın,
Cumhurbaşkanına söyleyin lütfen duysun. Ama yayınlayacaksan bunu söylüyorum ha.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Eğer ekonomi
<laughs> Teyze gitti, vazgeçti.
Bakanı Çokomel diye dalga geçiliyorsa bu ülke bitmiştir.
Teyze, dur, dur,
Hepsinin toplamı mı? Hepsinin toplamı e, dokuz, yedi.
Ya bana niye bugün herkes çok zayıflamışsın diyor. Tombik anlayı istiyoruz falan diyorlar. Zayıflamadım. <laughs> Dayı maske dur. Dayı maske tam olarak öyle bir işlev görmüyor ama yine de sen bilirsin.
Toplamı mı? Hepsinin toplamı e, dokuz, yedi de on altı, sterlini on mu? on altı, yirmi altı. Çok pahalı.
Dayı farklı bir strateji geliştirmiş. Dudağının tam üstünden geçirmiş.
Bir dolar sterlin kaç T L? yirmi bir yirmi iki lira olabilir. Yani yirmi beş civarı.
Dolar yedi kırk beş, euro sekiz lira diyebiliyorum. Sterlini bilmiyorum ama. Fakirimiz tam fakir oluyor, zenginimiz tam zengin oluyor.
bir euro Şu an sekiz lira, bir dolar yedi lira, sterlin de dokuz lira olması lazım.
Welcome to capitalism.
Yani bir yirmi dokuz otuz lira falan yapıyor, saymadım şu an. Paramız değer kaybediyor. Öbür paralar değer kazanmıyor. Bizim paramız değer kaybediyor. Üretime geçmemiz lazım ekstra. Şimdi bak diyorlar ki Karadeniz'de işte doğal gaz bulundu. Onun için işte gene kaç bir milyar mı iki milyar dolar gene yatırım lazım.
Eray'a benziyor değil mi? Bence de Eray'a benziyor.
Falan mesela bu yatırımlar tamam doğru yatırımlar ama şimdi o gazı alıp vatandaşa da vermek lazım. Şimdi
Şu dayı ne yapıyor kenarda yine? Mutlaka o dayı olur.
mesela bu yatırımlar tamam doğru yatırımlar ama şimdi o gazı alıp vatandaşa da vermek lazım. Şimdi hepsini alıp yurt dışına satarsan da bu sefer ekonomi gelişmez. Çünkü vatandaş yine borca girecek.
bir dolar yedi lira elli kuruş. bir euro yedi lira altmış kuruş olması lazım. bir sterlin sterlin <laughs> hepsinin toplamını mı soruyorsunuz? on beş yirmi beş lira bir şey yapıyor abi.
Ya nasıl herkes doğru cevabı buluyor yanlış matematikle?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim, bizim Türk lirası çok değersiz yani. Adamlar mesela ben şöyle e, TikTok'ta izliyorum abi. Adam dört bin dolara araba alıyor. Aylık asgari ücret iki bin iki yüz dolar, iki bin üç yüz dolar. Ya bizim burada yani adam affedersin on yıl çalışsa da alamıyor yani araba adam akıllı bir şekilde. Abi hiçbir şey yapamayız. Bu böyle geldi, böyle gider.
yedi, yedi, altı.
yirmi dört lira.
yirmi, yirmi üç.
yirmi dört.
yirmi üç dedim ben. Benim düşüncem zaten yurt dışında yaşamaktı. Mesleğim olursa yurt dışında. Almanya. Ya kalıcı olarak gitmem zaten oraya yani. İşimden dolayı giderdim.
Türkiye'den başka yerde yaşayamam abi. Ne mutlu Türk'üm diyene, iyisiyle kötüsüyle.
bir dolar yedi lira eder herhalde. Sterlin de herhalde sekiz, ha, on beş oldu. Bir de euro mu dediniz? bir euro da sekiz buçuk muydu neydi herhalde? Yani Türk parasıyla biz yani yurt dışına gitmeye çalışsak yurt dışında geçinemeyiz zaten ama yurt dışında
Ya dinlemeye bak abi, ben en çok bu yandaki ya kankilerin oturup izlemesini şey yapıyorum ya.
İnsanlar Türkiye'ye geldiği zaman çok rahat, kolaylıkla geçinebilirler çünkü onların parası burada değerli, bizim paramız orada.
Şimdi euro sekiz buçuk lira. Ayrıyetten dolar da yedi buçuk lira desek etti sana on altı lira. Ondan sonra sterlin bence on beş lira. Evet, toplamda otuz bir etti. otuz bir lira eder. otuz bir lirayla da ne yersin burada? Bir Hatay dürüm yesen bir porsiyon da künefe yersin herhalde.
bir euro, bir dolar, bir sterlin toplamı.
Evet.
Dolar yedi buçuk, euro sekiz desen on beş buçuk.
Evet.
Hadi dokuz da şey desek yirmi dört buçuk lira para yapar.
Mükemmel bir atlayış.
Euro ve dolar, yani bir euro ve bir doların toplamı yaklaşık on altı lira civarı bir şey ediyor. Ancak sterlinin şu anki kurunu bilmiyorum. dokuzsa üstüne ekleyebiliriz. yirmi dört eder. Bilinçli olmakla alakalı, dışarıdan alınan ürünlerle alakalı hepsi. Halk üretim yapabilecek durumdayken, ülke üretim yapabilecek durumdayken üretim yapmıyorsa eğer buna muhtacızdır. Bunu kabullenmek zorundayızdır. Başka bir şansımız yok.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.